Excel körlüğüne son, banka ve mizanı tek tıkla eşleştiren canavar ve karşınızda MizanMatik. Muhasebeci dostlarım selamlar. Biliyorum o banka ekstreleri geldiğinde içiniz daralıyor. Yüzlerce satır işlem, bu Ahmet kimdi, şu havale hangi firmadan geldi diye Excel satırları arasında kaybolmak, gözleriniz kan çanağına dönüyor, kahveniz soğuyor değil mi? İşte bugün size o işkenceyi bitirecek bir ilaç getirdim. Adı MizanMatik. Sizin saatlerce uğraştığınız o eşleştirme işini bu program saniyeler içinde hallediyor. Siz kahvenizden bir yudum alana kadar o işi bitirmiş oluyor. Program nasıl çalışıyor sorusuna kısaca cevap verelim. Peki bu işlemi program nasıl yapıyor? Arkadaş çok basit. Mantık şu. Üst tarafa banka ekstrenizi, alt tarafa mizanınızı yüklüyorsunuz. Arka planda çalışan o zehir gibi Python kodları devreye giriyor program. Vergi numarasına bakıyor, T C'ye bakıyor. O da yetmezse akıllı isim eşleştirme algoritmasıyla açıklamaların içindeki firma isimlerini cımbızla çeker gibi bulup mizanınızdaki hesap koduyla eşleştiriyor. Öyle dosya açık kaldı, program patladı derdi de yok. Arka planı tank gibi sağlam kodlandı. Siz sadece başlat tuşuna basıyorsunuz, gerisini o hallediyor. Faydaları ve neden kullanmalısın sorusuna el cevap diyelim. Size zaman tasarrufu sağlar. Ay sonunda 2 gününüzü yiyen işi 2 dakikaya indiriyor. En büyük faydası size zaman kazandırıyor. Hata payı minimuma indirildi. Elbette verilerin eşleştirmesindeki algoritma hata payını yok denecek kadar azaltıyor. İnsanın gözü yorulur ama kod yorulmaz. Bilirsiniz, bir kuruşluk fark yüzünden mizan tutmadığında saç baş yolunurdu ama bu çalışma ile ekstredeki bu fark devri bitiyor. VIP liste de var. Hani o Akçakoca firması ile fatura işleminiz olur. Ama bankaya Hoca Fakih adında havale gelir. Oysa firma ünvanı Akçakoca'dır. Sürekli ismi, unvan uyuşmazlığı yaşarsınız. Bu şekilde sorunlu isimleri bir kere VIP listeye ekliyorsunuz. Program bir daha asla unutmuyor. Sizin stajyer de size sürekli bu hangi firmanın havalesi diye sormuyor. Stajyer unutur ama program unutmaz. Zira akıla, suya ve buza not alınmaz. Unutulur. Bilirsiniz, bazen ciddi, bazen de espri babında muhatabınız. Yapılan işlemlerle ilgili gerekli gereksiz neden sorusunu sorar ama bu program neden sorusunu sormaz. Zira o neden yapıldığını bilir ve itaat eder. Şimdi programın arayüz tanıtımı ve kullanımına hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi programın kullanımıyla ilgili bir örnek yapalım. Programı açtığımızda karşımıza bu şekilde bir arayüz geliyor.
İlk olarak üst kısımdaki banka klasörü butonuna tıklıyor ve ilgili klasördeki banka ekstre dosyasını Excel olarak seçiyoruz. Hemen ardından yine mizan dosyası butonuna tıklayarak mizan dosyamızı seçiyoruz. Dosyaları seçtikten sonra alt kısımda eşleştirme ayarları bulunuyor. Buradaki mantık şudur. En az 6 karakter, en fazla 25 karakter eşleşmesi arıyoruz. Yani kelimenin en az 6 harfi tuttuğunda eşleştirme yapılacak. 25 karaktere kadar olan eşleşmelerde zaten sorun yok ancak minimum karakter sayısına dikkat etmeliyiz. Bunu 3'e kadar düşürebiliriz ama risklidir. Örneğin Elif isminde soyadı farklı olan başka kişilerle karışıklık olabilir. Standart olarak 6 karakter iyidir ancak ihtiyaca göre düşürebilirsiniz. Biz şimdilik başlangıç olarak en düşük eşleşmeyi 6 karakterde tutalım. Arayüzde hemen altta kelimeleri yönet butonu var. Buna tıkladığımızda bir pencere açılıyor. Burası ekstredeki gereksiz kelimeleri temizlemek içindir. İstediğimiz kelimeyi buraya yazıp ekleyerek listede görünmesini sağlıyoruz veya listeden siliyoruz. Kaydet dediğimizde bu kelimeler hafızaya ve TXT dosyasına kaydedilir. Bir diğer özelliğimiz ise VIP eşleştirme tablosudur. Bunu şöyle izah edelim. Banka ekstresinde açıklama kısmında gelen isimle muhasebedeki cari hesap ismi tutmayabilir. Örneğin cari hesabımız Cafer Solmaz'dır ama ödemeyi Tamer Tenekeci gönderiyordur. Bu durumda normalde eşleşme olmaz. Ancak bu tabloya tanımlama yaparsak program her Tamer Tenekeci gördüğünde onu Cafer Solmaz ile eşleştirir. İsimlerde harf hatası olsa bile bu özellik sayesinde sabitleme yapabiliyoruz. Sol tarafa mizandaki ismi, sağ tarafa ekstrede geçen ismi yazıyoruz. Kaydet diyerek pencereyi kapatıyoruz. Burada bir detay verelim. Kelimeleri yönet TXT dosyası olarak ve VIP listesi verileri programın olduğu klasörde harici Excel dosyası olarak saklanır.
Siz program üzerinden ekleme yaptıkça veya elle o dosyalara müdahale ettikçe program açılışta bu verileri kendi bünyesine alır.
Hazır yeri gelmişken belirtelim. Örneğin bir dondurma firmasında plasiyerler binlerce müşteriden tahsilat yapıp parayı kendi adlarına, örneğin Ahmet, yatırıyor olabilirler. Bu durumda gelen parayla ilgili müşteri bilgisi haliyle yoktur. O plasiyerin cari hesabıyla veya direkt kasa hesabı ile eşleştirmek gerekebilir. Eğer çok fazla nakit yatırma işlemi varsa personelin ismini kasa hesabı ile VIP olarak eşleştirmek mantıklı olacaktır. Şimdi programın asıl çalışma mantığına geçelim. İki çeşit ekstre ve mizan formatımız var. Birincisi bankadan ham haliyle gelen, içinde vergi kimlik numarası veya TC kimlik numarası olmayan Ekstreler. Bunlarda sadece tarih, açıklama, işlem, no ve tutar vardır. Bu durumda eşleştirmeyi isim benzerliği üzerinden yapacağız. Örneğimize geçelim. Vergi kimlik numarası olmayan ekstreyi ve mizanı seçtik. Ayarlarda karakter sayısını 6 yaptık ve turu çalıştır diyoruz. İsterseniz önce 11 karakterle başlayıp eşleşmeyenler için kademe kademe sayıyı düşürerek tekrar çalıştırabilirsiniz. İşlem tamamlandı. Bitir ve kaydet diyoruz. Program bize bir ekstre sonuç dosyası oluşturdu. Dosyayı açıp sütunları da düzenleyelim. Gördüğünüz gibi sol tarafta ekstrenin tarih ve açıklamaları, sağ tarafta ise programın mizandan bulup eşleştirdiği cari hesap kodları ve isimleri var. Eşleşen satırlar dikkat çekmesi için kırmızıya boyanmış. Burada kontrol ediyoruz. Bakın, Bülent Akgök ismi düzgün eşleşmiş. Ancak karakter sayısı tutmayan veya ismi çok farklı yazılanlar, örneğin Bülent ve Bülent Ak eşleşmemiş. Eşleşmeyenleri inceleyelim. Mesela Cuma Denetler diye bir gelen havale var ama mizanda bu kişi Cemal Günebakan olarak kayıtlı olabilir. Hemen VIP listemizi açıyoruz. Cuma Denetler ismini Cemal Günebakan cari hesabına tanımlıyoruz. Aynı şekilde teknoloji yerine tekno çözüm gibi benzer kelimeleri de tanımlayabiliriz. Kaydedip çıkıyoruz. Şimdi tekrar programa dönüp karakter sayısını bu sefer 3'e düşürüp yeniden turu çalıştır diyoruz.
Sonuç dosyasını tekrar açtığımızda az önce eşleşmeyen Bülent isminin artık karakter sayısı düştüğü için eşleştiğini, VIP listesine eklediğimiz Cuma denetlerinde Cemal Günebakan ile doğru şekilde eşleştiğini görüyoruz.
Karakter sayısını 3'e düşürmenin riski şudur. Elif Kitap ve Elif Kitap Kırtasiye gibi iki firma varsa program Elif kelimesini gördüğü ilk firmayla eşleştirir. Bu yüzden karakter sayısını çok düşürdüğünüzde tek isimle eşleşenleri gözle kontrol etmekte fayda var. İkinci senaryomuz ise daha temiz olanı. Bazı firmalar veya bankalar ekstreyi vergino veya TÇNO ile birlikte gönderir. Mizanda da bu numaralar kayıtlıdır. Şimdi bu dosyaları seçelim. TÇ yazan ekstreyi ve mizanı seçiyoruz. Burada karakter sayısının bir önemi yok çünkü eşleştirme doğrudan kimlik numaraları üzerinden yapılacak. Turu çalıştır dediğimizde işlem %100 doğrulukla tamamlanır. Sonuç dosyasını açtığımızda hata payı olmadığını görürüz. Sadece isimleri göz ucuyla kontrol etmeniz yeterlidir. Bu işlemin bize faydası nedir? Oluşturduğumuz bu Excel dosyası özellikle Datasoft gibi muhasebe programlarının banka ekstre yükle modülüne uygun formattadır. Tarih, işlem, no, tutar ve cari kodu hazır olduğu için binlerce satırı saniyeler içinde muhasebeleştirebilirsiniz.
Son olarak her müşterinizin banka formatı ve silinecek kelimeleri farklı olacağı için her firma adına ayrı bir klasör açıp o firmaya özel silinecekler ve VIP listesi dosyalarını orada tutmanızı öneririm. Böylece her seferinde ayar yapmanıza gerek kalmaz. Ancak hangi firma ile çalışıyorsanız bu dosyaları tekrar klasörün içine kopyalamanız. Buraya kadar programın nasıl çalıştığını anlattık. Elbette her firmanın ekstre yapısı farklıdır. Anlatım gördüğünüz gibi güllük gülistanlık geçti. Oysa sistem kurmak o kadar kolay değil. Bu nedenle kalıcı ve sürekli çözüm için biraz emek harcamak gerekiyor. Nasıl mı derseniz seyretmeye devam edin. Örnek listemiz her zaman bu kadar basit yapıda olmayabilir. Bunu biliyoruz. Ancak isim de isme benzer. Bunu da biliyoruz. Eşleşme karakterini 6 veya 3 gibi en düşük seviye getirdiğimizde ne olur? Tam bir karmaşa ve kaos olur. Zira müşteri ismine benzeyen çalışan personel olabilir ya da ünvandaki benzer karakterler yanlış eşleşmeye neden olur. Eğer sürekli bu uygulamaya kullanacaksanız kısa bir çalışma ile randımanı yukarılara taşırsınız. Yapmanız gereken her firma için bir sefer VIP liste oluşturmak ve gerektiği zaman onu güncellemek. Bu sayede her firma için farklı VIP listeniz olacağı için bu işlemde sorun yaşamaz veya en aza indirmiş olursunuz. Aslında yönetimin ticari işlemlerde vergi kimlik numarası veya TC numaralarının bulunma zorunluluğunu getirmiş olsa ne olur? Bütün muhasebeciler bayram eder. Cari hesap ve banka eşleştirme kabusu biter. Hayal dünyasından çıkıp tekrar gerçek dünyaya dönelim. Yapmamız gereken çok basit. Mizandaki isimleri gereksiz ekler varsa, yani unvan gibi, onları kaldırarak VIP listeye eklemek. Yani banka ekstresinde gelecek isim ile mizandaki isim eşleştirmesi. Mevcut örneğimiz üzerinde bunu deneyebiliriz. Mizanda gördüğümüz isimleri zaten sadeleşmiş durumda. Sadece ilk iki satırdaki slash işaretlerini ve sonrasını kaldırmamız yeterli. Mizan sadeleştirdiğimiz zaman şu şekilde olacak. Yeni oluşturduğumuz listeyi VIP Excel listesine kopyalıyoruz. Her firma için bir kere bu işlemi yaptığımızda artık sorun yaşamayız. Zira program öncelikle VIP liste üzerinden eşleştirme yapıyor. Sonra karakter eşleştirmesi yapıyor. Bu sayede birçok işlemin hatasız olmasını sağlarsınız. Aksi halde ne olur? Birebir eşleşme sağlanır. Sonrasında ekstrede geçen alakasız eşleşmeler olur.
Diyelim ki 5 karaktere düşürdük ve eşleştirdik. Birebir eşleşme olmadığında ticaret kelimesi alakasız şekilde mizanda geçen firmayla eşleşebilir. Bu yüzden VIP isim eşleştirmesi çok önemlidir. En temiz ve kesin çözüm VIP eşleştirmeyi aktif olarak kullanmaktır. Bunun yanında birebir eşleşen carilerden sonra garip eşleştirmelere hazır olun. Zira programa kesin veri üzerinden işlem yapar. Eğer kesin veri yoksa talimat doğrultusunda yoluna devam eder. Mizan üzerinden yol aldığı için mizanda Ticaret Bakanlığı cari hesabı varsa önce Ticaret Bakanlığı olarak arar, bulamazsa ticaret olarak arar. Düşünün, ticaret yapan firmada ticaretle başlayan onlarca eşleşecek bir cari bulunur. Bu durum program dahilinde olan bir sorun değildir. Ülkemizde banka hareketlerinin işletme dışında her türlü özel işlemde kullanılmasından kaynaklıdır. Tabii bunun yanında ticarete ilişkin gelen giden havalelerde TC veya vergi kimlik numarasının olmaması işleri karmakarışık hale getirir. Dileriz en kısa zamanda bu konuya da el atılır ve ticari işlemlerde bu zorunluluk gelir gerekir. Evet arkadaşlar, kapanışa geldik ve büyük kampanyamızı sunalım. Her ne kadar biraz abartılı da olsa idare edin, format gereği biraz abartıyoruz. Gelelim asıl bombaya. Bu programı exe formatında, yani kurulumsuz tıkla çalıştır şeklinde hazırladım. İsteyene Python kaynak kodları gizli olarak kod şeklinde de veriyorum. Zira exe dosyası gibi yavaş açılıp yer kaplamaz. Takipçilerime büyük fırsat sunuyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese ilk bir aylık sürede abone oldukları isimle birlikte bana mail atmaları durumunda ömür boyu ücretsiz lisans key'i veriyorum. Elbette daha önce abone olanlar da abone isimleri ile mail atarsa onlara da programı gönderiyorum. İlk bir ayı kaçıranlar üzülmesin. Bir aydan sonra talep edenlere de 10 günlük full demo sürümü gönderilir. Excel'de boğulmayın, MizanMatik ile işi otomatiğe bağlayın. Programın mimarisine çok güveniyorum. Sizi asla yarı yolda bırakmaz. Hadi abone olan herkesten mailleri bekliyorum. Görüşmek üzere.